Ne kaybettimse şu hayatta hep iyi niyetimden kaybettim. Mesela sen aslında iyi bir insansın ama diyerek gitti benden bütün gidenler. Kırıldım ama küsmedim hiç kimseye. Ne yaşadımsa kendi içimde yaşadım. Demek ki iyi insan sevmiyorlarmış diyerek konuyu kendi içimde kapattım. Açık olsun yolları, layık olduğu insanlarla. Bense hala anlam veremiyorum bana yapılanlara, yapılmak istenilenlere. Bazen susuyorum, bazense gülüp geçiyorum. Hiç anlam veremiyorum bana yapılanlara. Anlamadığım şu dünyada anlaşılmayı da zaten beklemiyorum. Kimse beni anlamasın. Kimse beni hiç mi hiç, hiç düşünmesin. Ben kendimi, kendi kalbimi, kendi gönlümü alıp gidiyorum uzak diyarlara. Sen beni neden unutursun? Dinle. Sen beni çok çok çabuk unutursun. Neden biliyor musun? Çünkü sende derin izler bırakmadım. Kabuk tutmayacak herhangi bir yara açmadım. Ahını almadım. Günahını hiç hiç girmedim. Sadece sevdim. Sadece düşündüm. Gece yatmadan önce son düşündüğüm, sabah uykudan uyandığımda ilk düşündüğüm oldun. Anladım ki hep hatırlanmak için sevmek yetmiyormuş. Ara sıra aramamak, ara sıra ağlatmak gerekiyormuş. Ben bunları beceremedim. Sen, sen, sen tabii ki beni çabuk, çabuk unutursun.
Ya.
Ya böyle kendim bugün dururken böyle duyduğum kelimeler vardı, hissettiklerim vardı, yaşadıklarım vardı. Hepsini birleştirdim. Daha da yeni yazdım, bugün yazdım. Böyle peş peşe ekleyeyim dedim.
Vallahi güzel abi. Bir anda daldım gittim yani abi. Öyle mi yapmak gerekiyor diye kendi kendime şimdi şiir okuyorsun.
Konuklarımıza pek böyle bir şey bırakmak isterim.
Hani böyle böyle mi yapmak gerekiyormuş, demek ki öyle olmak gerekiyormuş <laughs> ama biz beceremiyoruz harbiden ya.
İyi insansan hiçbir şey beceremezsin. Herkes seni kötü görür. Herkes kendi içinde ne yaşadıysa seni de o şekilde görür.
Bu genelde böyle biliyor musun abi? Hep böyle ezdirenler, ezenler, ezmek isteyenler, bu tip insanlar daha zirvede oluyor. Niyeyse anlamıyorum abi. Dünyada öyle gerçi.
Ali abi hiç yalaka olmadım.
Evet.
Kimseye yalakalık yapmadım. Doğru bildiğim yoldan kimse beni geri alamaz. Yani eğer bir şey biliyorsam, senin yüzüne bildiğimi senin yüzüne söyleyebiliyorsam söylerim.
Aynen.
Yani söylemeye de çalışmışımdır. Yuttuklarım tabii ki var. Yuttuklarımız hep tabii ki oldu.
O da önemsemediğinden hani ya da veyahut da çok değer verip de kırmadığından ya da söylemediğin gerekmediğini bildiğin için ondan dolayı olabilir.
Ya biraz da içime atamıyorum aslında. Yok.